Selamlar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Fortnite bölüm 2 sezon 1 ile karşınızdayım. Şu anda gördüğünüz gibi Fortnite'ın 11. sezonu çıktı. Tabi böyle geçmiyor bu. Fortnite bölüm 2 sezon 1 diye geçiyor. Gördüğünüz gibi burada Chapter 2 Season 1 diye geçiyor. Yeni savaş bileti, yeni harita, bir sürü yeni değişiklik var ve ben de bunları aktarmak üzere karşınızdayım. 1 saat, 1,5 saat, 2 saat falan bir yayın yaptık. Birazcık test ettik, oynadık beraber. Katılanlar geldi zaten. Hatta turnuva falan da yaptık. Siz de katılmak isterseniz her gün yayın açabilirim. Eğer bir sıkıntı olmazsa kanala baktığınızda yayınlara gelip beraber oynayabilirsiniz. YouTube'dan canlı yayın açtığım sıralarda. Bundan sonra daha fazla oynanış videosu atacağım söyleyeyim. Çünkü pingler falan azalmış. Yeni harita, bir sürü şey hani oynamak istiyorum ben de ve siz de çok fazla oynanış istiyorsunuz derim. Ben de hani atayım bari. Oynanış videoları gelecek bu sezon çok fazla, onu söyleyeyim. Onun dışında şu anda sezon yani savaş bileti incelemesiyle karşınızdayım ve savaş biletini inceleyeceğiz beraber. Öncelikle şöyle satın almadan önce arkadaşlar mağazada şurada içerik üreticisi kodu olarak xpeaw kodunu kullanırsanız ve böyle onaylayıp savaş biletini satın alıp Discord'umuza atarsanız benimle beraber vs atmak kazanıyorsunuz ve videoları ve yayınlara çıkartıyorum sizleri. Ayrıca hani bunu yaptıktan sonra gelin Discord'a atın, beraber oynayalım. Ben de zaten daha yeni aldım bunu, yayında aldık, beraber oynadık. Yayındakilere de dedim birkaç gün içinde herkesle vs atacağım destekleyip alanlardan. Markette de destekleyebilirsiniz, hani bu şekilde söyleyeyim dedim. Benim de tam 950 papelim vardı, onu aldım. Şimdi tekrardan test edeceğiz. Şimdi savaş biletini incelemeden önce söyleyeyim birkaç, çünkü insanların merak ettiği şeyler var. Harita değişti, savaş bileti değişti, bunları artık söylememe gerek yok. 4-3 gelmedi, Double Pump gelmedi. Merak edenler için söylüyorum, bunlar gelmedi arkadaşlar. Onun dışında V-Bucks fiyatları arttı. İşte savaş bileti şu şey Starter Pack fiyatları arttı gördüğünüz gibi. Bu 22 liraya çıktı. V-Bucks fiyatı 450 liraya çıktı gördüğünüz gibi. Bu zaten 300 liraydı. 450 liraya çıktı. Bu 180, bu 110, normal V-Bucks'ta 1000 V-Bucks'ta 30 liradan 45 TL'ye çıktı. Yani artık <laughs> V-Bucks alacak pek müsait değil yani ortam gördüğünüz gibi çok birazcık pahalı fiyatlar. Almadan önce iki kez düşünün derim ben. Çünkü zaten 950 papele bunu aldığınızda burada bayağı bir kostüm geliyor. Zaten şimdiki amacımız da savaş biletini incelemek. Videoya başlamadan önce söyleyeyim. Beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Yeniyseniz de kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Ve son bir şey diyeceğim. Bunları olabildiğince hızlı olarak atmaya çalışıyorum. Yani hemen çek at çek at çek at şeklinde yapacağım videoları, birkaç tane video gelecek. Bugün bu videoyu izlediğiniz tarihte aynı şekilde yarın da videolar gelmeye devam edecek. Bugün biraz daha fazla atacağım yeni sezon olduğu için. Hani haberiniz olsun diye diyorum. Birkaç tane daha video gelecek bu videoların arkasına. Onları da beklemede kalın. Şimdi Şöyle arkadaşlar, savaş biletinde iki yeni kostümümüz var. Bunlar artık zaten kesin şey oluyor bunlar. Böyle biliyorsunuz değiştirmeli, böyle upgrade'lemeli kostümler oluyor. Bu şekilde bunu upgrade'liyorsunuz falan. İki tane kostümümüz var. Burada bir kız bir erkek olmak üzere gördüğünüz gibi Türk vs Tipride, Journey vs Hazard diye böyle bir kostümler var. Bunlar muhtemelen Say the Word'den çakma. Şey de söyleyeyim bu arada, Bambi kostümleri de değişti. Haberiniz olsun artık Bambi oynarken hani kostümünüz Bambi olacak. Şöyle göstereyim. <laughs> Bambi olacak. O nasıl cümle? Bakın Bambi'ler de değişti. Onu da göstereyim. Bunlar aslında hepsini başka bir videoda göstermem lazım ama gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu Bambi kostümü mesela. Gördüğünüz gibi bu şekilde değişti yani. Şimdi savaş bileti burada böyle saçma sapan aralarda işte şeyler oluyor. Bunları göstermek istemiyorum. Artık bu arada bu savaş bileti 1500 V-Bucks veriyor. Haberiniz olsun, yani 950 V-Bucks yatırıyorsunuz. 950 ile satın alıyorsunuz ve 1500 V-Bucks size iade ediyor. Şöyle yeni şeyleri göstererek başlayayım. Şöyle bir çantamız var. Böyle bir dansımız var burada gördüğünüz gibi. Dansı zaten az önce yaptı. Böyle bir silah şeyimiz var. Bu güzelmiş. Sonrasında burada güzel bir şeyimiz var. Bunların hepsi zaten bıçak, yani böyle ikili bıçak, normal kazma yok gördüğüm kadarıyla benim şeyde. Böyle bir el çakışması var burada. Başkasıyla çakışabiliyorsunuz. Dans olarak V-Bucks'lar burada. Bunları göstermeme gerek yok. Yeni bir kostümümüz var. Yeni kostüm burada bu şekilde gördüğünüz gibi ve bu da sanırım geliştirilebilir olması lazım. Buna bakabiliyor muyum? Aynen gördüğünüz gibi geliştirilebilir. Burada şeyler de gözüküyor zaten. Bunun ayrıca bu set olarak geliyor. Yani burada görüyorsunuz iniş efektini, kazmasını. Bunların hepsi savaş biletinde var. Şimdi geleceğiz. Gördüğünüz gibi iniş efekti o kostümün. Burada. Sonra burada bir Trooper'ın, Skull Trooper'ın şeyi var. İşte yükleme ekranı mı deniyor? Yükleme ekranı var. Burada yine bıçaklarımız var. İkinci hali gördüğünüz gibi. Güzel, böyle güzel bir kapak fotoğrafları var. Bunları bayağı beğeniyorum. O kostümün şeyi, silah kostümü görüyorsunuz. Yeni bir dansımız var. Gördüğünüz gibi bu şekilde. V-Bucks'lar burada. V-Bucks'ları göstermeyelim artık. Şöyle iniş efektimiz var yeni bir tane ve benim bayağı beğendiğim Skull Reaper diye bir şey var. Skull Squad'ın seti, yani bu Skull Trooper'ın setinden gelen bir set ve buraya çok güzel bir şeyini getirmişler. Loading screen, yükleme ekranını getirmişler. Sonrasında az önceki gördüğümüz kostümün kazması var burada. Yeni kostümümüz, çok az kostüm var bu yeni Battle Pass'te. Yani ben Battle Pass'i <laughs> beğenmedim açıkçası ama 100. aşama kostümü baya güzel. Onu şimdi geleceğiz birazdan. Buraya geçelim. Sırt çantası var şöyle. Yeni bir cameo diye bir silah kostümümüz var. Sonrasında burada bir bu şekilde bir dansımız var görüyorsunuz.
Böyle. Sonrasında böyle kazmamız var. Burada Medex diye, Medex aynen bu şekilde. Hepsi Battle Pass'ten gelen. Bu ne? Yine Alter diye bir şey. İkonlar, mikonlar, bunlar gereksiz. Araya böyle çok fazla ikon mikon saçma sapan şeyler sıkıştırmışlar. Bu yüzden kötü olmuş. Hani 5 tane kostüm var zaten maksimum. O konuda sıkıntı. Neyse ama yapacak bir şey yok. Kostümler de güzel olsa bari, bir şey demeyeceğim ama şöyle 8 planörü var. Bu da aynı şekilde bir setten geliyor. Böyle iniş efekti var. İkondur mikondur. Şöyle bir dansımız var yeni. Bu kadar mı? Bitti dansımız. Yeni kostümümüz var. Bu da dediğim gibi az önceki setten. Şöyle bakarsanız bütün set burada gözüküyor az önce gösterdiklerim ve bunun stili de var şöyle. İkinci stili bu şekilde. Bu neymiş? Sırt çantası, silah kostümü, planörü vesaire, böyle 8'li bıçaklı bıçaklı bir de kazması var. Bu şekilde bir seti var bu kostümünde. Neon Tomato diye bir şey var. Yükleme ekranı. Bu az önce baktığımız setin parçaları zaten. Emojisi de varmış. Onu da gördük burada. Bıçakları vesaire. İniş efekti. Farklı bir iniş efekti görüyorsunuz burada. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde. Şöyle bir dansımız var. Bunlar hep 200 papellik danslar. Niye hiç güzel dans yok ki? Burada böyle köpekli bir şeyimiz var. Bu ne? Bu da yeni bir planör. Değişik <laughs> saçma sapan bir şey. Elemental diye bir şeyimiz var. Sonra burada Chick diye bir silah kostümümüz var. Yine ben bunları hep silah kostümü diyorum. Kaplama da hiç aklıma gelmiyor. Sırt çantamız, yeni kostümümüz. Gördüğünüz gibi bu galiba son olması lazım. Bir de 100. aşama var. Bunun da stillerini görüyorsunuz burada ve buna ait olan setinin parçaları da aşağıda yazıyor. Zaten üstüne tıklarsanız görebilirsiniz siz de. Bıçakları değil mi bu? Evet, bıçakları. Böyle bir müzik var. Bunu duyamıyorum şu anda. Zaten kapalı benim müzik sesim. Boing diye bir emote var. Gördüğünüz gibi böyle zıplayıp zıplayıp durabiliyorsunuz. Böyle bir şey gelmiş. Bu güzel, hani fena değil, idare eder diğerlerine göre. Ama fark ettiyseniz bunların hepsi böyle ucuz şeyler ve kötü yani. Adam gibi dans yok. Önceki sezonların savaş bileti daha güzeldi. Bunu birazcık yarım yamalak yapmışlar. Ama haritayı yapmışlar. O konuda bir şey diyemem. Harita güzel olmuş. DNA diye bir iniş efektimiz var. DNA şeklinde. Bu güzelmiş bu arada. Ama ben bunu <laughs> kullanmam. Bana gelmez. Güzel ama bana gelmez. Böyle bir planörümüz var. Bu ne? İşte şey, robot yükleme ekranı. Bu ne?
Sırt çantası ama bunun da gördüğünüz gibi şeyi var. Aşamaları var. Bu şekilde. Kullanan olur mu bilmem. XEV diye bir silah kaplamamız var. Böyle bir loading screen'imiz var. Fusion Sight yani Fusion tırpanı var. Füzyon tırpanı var. Füzyon tırpanı da nereden geliyor? Bizim şu füzyon karakterimizden geliyor. Görüyorsunuz bu bayağı güzel. Ben bunu almak istiyorum. Kasmak istiyorum ya. Bu sene kasacağım. Ve bu kostümü alacağım. Deadshot'a benziyor yani. Bayağı güzel. Her aşaması güzel. O yüzden bunu kasacağım, alacağım. Bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel. Ve seti de aynı şekilde. Genel olarak güzel olmuş. O yüzden ben bunu kesinlikle kasacağım. Görüyorsunuz <laughs> yani şu için bile kasılır. Bu için bile alabilirsiniz Battle Pass'i. Çünkü 950 V-Bucks. Bu için bile alınır yani bence. Bu şekildeydi. Zaten gördüğünüz yeni şeyleri. Ayrıca markette bu şekilde dediğim gibi beni desteklerseniz sevinirim. Bu videoda bu kadarlık olsun o zaman. Dediğim gibi arka arkaya videoları atmaya devam edeceğim. Beklemede kalın arkadaşlar. Beğenirseniz de beğenmeyi unutmayın. Yeniyseniz de kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.